Ve siperim var arkadaşlar. Sipere es geçmem çünkü birçok arkadaşımız bu konu hakkında benimle alay ediyor aslında ama arkadaşlar şimdi siper bizim gibi çok işte alternatifi olmayan, dezavantajı arttıran kahramanlığı olmayan veyahut işte Clan Boss'ta sıkıntıları çeken arkadaşların kullanabileceği çok ideal bir nadir kahraman. Ama işte bunu bazı arkadaşlarımıza... Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends bomba bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda cevher çekilişi yapacağız ve şu anki hesabımın durumunu inceleyeceğiz. Ne durumdayım, nasıl gidiyorum onu inceleyeceğiz. Ama öncelikle şu cevher çekilişinin konusunu anlatayım da o videoyu izlemek istemeyen arkadaşların da boş yere vaktini almayalım. Sonra bana yorumlarda kötü konuşuyorlar arkadaşlar. <laughs> Şimdi cevher çekilişimizi anlatalım öncelikle. Arkadaşlar cevher çekilişi kanalımda bildiğiniz gibi her ay olarak düzenlemiş olduğum bir çekiliş ve on tane arkadaşımıza toplamda beş yüz kırk tane cevher hediye ediyorum. Yani beş yüz kırk tane cevher az mı? Bana göre az değil. Yani oyun içerisinde bunu parayla bile satın almaya kalksanız belli bir miktarda oyuna para yatırmanız gerekecek. Ama benim kanalımda bunu her ay ücretsiz olarak kazanma imkanınız var. on tane arkadaş da yani fena değil. Ve toplamda altı tanesini tüm abonelerimize yapıyorum. Sadece dört tane cevher paketini de sadece özel üyelerimiz arasında çekiliş yapıyorum. Onun da bilgisini vereyim. Peki bu çekilişe nasıl katılacaksınız? Arkadaşlar çekilişe katılmanız çok basit. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Ve son olarak da bu videonun altına yorumlar kısmına şurada profilinize girin. Burada bilgilere tıkladığınız zaman oyuncu kimliğinizi zaten göreceksiniz. Kimliği kopyala dediğinizde bu kimliğinizi yorumlar kısmına yapıştırdığınız andan itibaren çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hatta e, bir nevi destek amaçlı da grup, klan e, gruplarınızda, WhatsApp grubunuzda, Discord grubunuzda vesaire bu videoyu da paylaşırsanız veyahut oyun içerisindeki tanıdığınız arkadaşlara da bu videodan haberdar ederseniz onun için de ayrı bir teşekkür ederim sizlere. Yani en azından hem bana destek olmuş olursunuz bu şekilde hem de sevdiğiniz arkadaşlar, arkadaşlarınıza, klan içerisindeki arkadaşlarınıza da cevher kazandırma imkanınız olur yani. Sizlerin yapmış olduğu paylaşımlar ve sizlerin yapmış olduğu beğeniler ve işte kanalımız hakkında e, yapmış olduğunuz duyurulardan dolayı zaten biz bu kanalda büyüyebiliriz. Yoksa e, kolay kolay büyüyemeyiz arkadaşlar. Çünkü oyun içerisinde dediğim gibi her videomda bunu söylüyorum. Türk sayımız oldukça az. Ondan dolayı da bu iyiliği sizden bekliyorum. Ee, videomu haberdar edersiniz klanınızdaki arkadaşlara. Evet, peki özel üyelerimiz nasıl katılacak çekilişlere? Arkadaşlar özel üyelik bildiğiniz gibi e, abone olun yanındaki katıl butonundan katılarak bana destek olan arkadaşların e, bir grubu ve bu gruba ben her haftaki çekilişimde ayrıcalıklar tanıyorum ve cevher çekilişinde de ayrıcalıklar tanıyorum. Onlar da topluluklar kısmında bulunan e, resmin altına E, oyuncu kimliklerini yapıştırmaları yeterli olacaktır ve bu arada topluluklar kısmındaki resmi de sadece özel üyeler görüyor. Yani tüm abonelerimizi göremiyor.
Ee, özel üyeler oradan da katılırlarsa çekilişe katılmış olacaklar. Tabii özel üyelerin bu videonun altına da katılma hakları var. Oradaki ayrı çekilişe de katılabiliyorlar. Onun da bilgisini vereyim. Ve çekilişimiz bu şekilde gidecek. Ve toplamda çekilişimiz sadece iki gün sürecek arkadaşlar. iki günün sonunda kazananları video ile açıklayacağım. Kanalımda bildirimlerinizi açmanızı kesinlikle unutmayın. Hem bu tarz çekilişleri kaçırmamak için hem de kazandınız mı kazanmadınız mı öğrenmek için. Kazandıktan sonra herhangi bir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü cevherler RAID tarafından oyuna gönderilecek. Yani benimle iletişime geçmenize gerek yok. Ama kesinlikle yorumlarda oyuncu kimliğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Birçok arkadaşımız katıldım deyip bırakıyor ve birkaç kez de o katıldım deyip bırakan arkadaşlar çıktı cevherler ama tekrar çekiliş yaptım. Çünkü oyuncu kimlikleri yoktu. Evet, çekilişimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, çekilişimizi bitirdik yani. Bundan sonrasını zaten izlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir. İzlemek, izlemek istemeyen arkadaşlar da sadece cevher çekilişine katılmak isteyenler de hemen yorumlara e, oyuncu kimliğini yazarak videoyu sonlandırabilir. Ama biz devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an hesabım ne durumda? Yani yaklaşık oynamış olduğum bu oyunu iki seneye yakın oynuyorum. E, hesabımı ne duruma getirdim ve gelecek olan e, durumum nasıl olacak? Arkadaşlar iki buçuk yani iki seneye yakındır oynuyorum bu oyunu ve şu anda yetmiş beş levelim. Aslında ben level kasmaya ve oyuncu gücü kasmaya hiç hevesli değilim yani. Oyuncu gücüm olabildiğince düşük tutmaya çalışıyorum. E, çünkü oyuncu gücünü düşük tuttuğum zaman etkinliklerde, turnuvalarda gelecek olan rakipler bana çok daha kolay geliyor. Örnek veriyorum, burada oyuncu gücümü güçlendirip işte levelimi yükseltirsem bu zaman turnuvada adamlar, çok güçlü adamlar karşımıza gelecek. Örnek veriyorum, geçenlerde Sir Nicholas'ı kazandığım turnuvada benim grubumda biraz zayıf arkadaşlar vardı açıkçası. Bunun en büyük nedeni benim oyuncu kimli şey e, gücümü düşük tutmam ve levelimi düşük tutmamdan kaynaklıydı. Yani elimden geldiği kadarıyla oyuncu gücümü çok düşük tutuyorum ve sizin de oyuncu gücünüzü düşük tutmaya tavsiye ederim. Yalnız birçok klanda da oyuncu gücünü kasıyorlar. Çünkü klanı üst seviyelere taşıyabilmek için, yani ilk ona sokabilmek için, ilk yüz arasına girebilmek için, ilk birin arasına girebilmek için de belli bir oyuncu gücü isteyen klanlarımız da var. Ama biz o klanda olmadığımız için e, şu an içinde oyuncu gücüne herhangi bir şekilde ihtiyacımız olmadığı için ben oyuncu gücümü dediğim gibi o yönden dolayı turnuvalardan, etkinliklerden biraz daha kolay rakipleri yenebilmek için oyuncu gücümü düşük tutuyorum. Ve ölümsüz takımım var arkadaşlar. Yani ölümsüz takımımı yapalı da yaklaşık bir iki ay oldu. Yani eskiden yoktu. Hız takımlarıyla yine vurmaya çalışıyordum ama yine vuruyordum. Ultra kabusu iki K ile üç K ile al, üç, iki K değil de üç K ile alıyordum rahatlıkla. Şimdi ölümsüz takımım var. Artık ultra kabusu iki K, kabusa da bir K atarak ikisinden de son sandığı alabiliyorum. Ve şu anki kahraman durum, kahraman durumum bu şekilde arkadaşlar. Şöyle toplumuna bakalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yargıcımı almıştım zaten. Çok eskiden beridir vardı yargıcım elimde. Hatta şuradaki birçok efsanevi kahramandan Büyük'ünden sonradır belki yargıcım. Yargıcım bayağı eskiydi ama şimdi buraya bakıp herhangi bir şekilde oranlara falan bakmayın arkadaşlar. Ben buradaki kalıntıları falan hep devamlı değiştiriyorum. Yani videosunu hazırlayacağım kahramanın, örnek veriyorum işte Ryzen'in videosunu hazırlayacaksam Ryzen'e en iyi kalıntıları kuşanarak e, videosunu hazırlamaya çalışıyorum ki sizler yanlış yapmayın diye. Ve bundan dolayı da hep devamlı olarak bu kahramanlarımdaki kalıntılar değiştiriyorum. Yani bir dünya gümüş harcıyorum ve, ve bu gümüşten dolayı da bayağı gümüşlerde gerideyim. Normalde belki o gümüşleri kalıntılara söktak yapmasaydım da o bu kalıntıları tamamen yükselseydim çok daha farklı yerlere gele, gelebilirdim ama video çekmek kolay değil arkadaşlar. Ve Venüs çıkmıştı, çok sevinmiştim Venüs'ten ve çok memnunum, her yerde kullanıyorum. Yani zindanların tamamında kullanıyorum, arenada kullanıyorum. Ee, ve aynı zamanda Clan Boss'ta çok fazla ciddi anlamda işime yarıyor ama biraz hasarı düşük ama ondan dolayı değil de zayıflatma ve defans azaltma ve zehirinden dolayı çok işime yarıyor. Sir Nicholas çıktı, daha yeni çıktı, ölümsüz takım yaptım ve bir Sir Nicholas ile ölümsüz takım yaptım. Hiçbir yerde bulamayacağınız ölümsüz takım Sir Nicholas ile kanalımda mevcut arkadaşlar. Hiçbir YouTube yayıncısında bu ölümsüz takımı bulamazsınız. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin çünkü çok güzel bir ölümsüz takım oldu ve birçok kez hala kullanıyorum yani. Özellikle Clan Boss'un rengi mavi olduğunda ve benim kafa parçalarına sersemletmeyi vurmadığında bu ölümsüz takıma geçiriyorum. Ve yine en azından iki K ile son sandığı alabiliyorum arkadaşlar. Ve Ryzen'i füzyonladım. Taşla çıkartamadım bu kahramanı, füzyonladım ve füzyonladığım için de çok memnunum. Çünkü çok güzel hasarlar veriyor. Drakes günlük girişlerden gelen bir kahramanımdı. Seçilmiş Lanakis de eski çıkan kahramanlardandı. Çıktığında çok sevinmiştim. Hatta biraz böyle dedim ben bu kahramanı nerede kullanacağım. Ama birçok yerde kullanıyorum arkadaşlar ve gayet de güzel oran falan var. Ve şu kalıntılar da çok güzel. Etkinliklerden kazanıyoruz bu kalıntıları. Evet, gördüğünüz gibi şu kalıntılar çok güzel arkadaşlar. Ekstra tur veriyor. Yani bu kahraman zaten kendisi de üçüncü becerisinde ekstra tur veriyor ve kalıntılardan da gelen bir ihtimal var. Oldukça yüksek bir şekilde ekstra tur alan bir kahraman oldu. Gayet güzel, memnunum. Büyük konum çok güzel. Yani oyunda beni taşıyan, bu seviyelere getiren kahraman, emeği çok üzerimde. Yani gerçekten de emeği e, ödenmeyecek bir kahraman oldu benim için. Yeri de bambaşka, yani benim gözümde yeri bambaşka. Kabus'ta birçok bölümü yıldızlarını tamamladım. Sefer mevkilerinde Kabus'ta üç yıldızla tamamladım hatta. Ve e, birçok yerde zindanlarda yirminci bölümleri geçmemde falan çok büyük katkı sağladı ve şu an aktif olarak da arenada kullanıyorum. Tek sıkıntısı Clan Boss'ta hiç işe yaramıyor. Rey yine aynı şekilde çok güzel bir kahraman. Bu da e, eski bir kahramanım ve bu kahramanı da arenada aktif olarak kullanıyorum. Yani arenada kullanmamın nedeni birinci becerisinde zayıflatma veriyor ama ihtimali biraz düşük. Birinci becerisinden ziyade bu kahramanın üçüncü becerisi dezavantajları kaldırıyor, kaldırıyor rakipte ve buz verme ihtimali var. Oldukça güzel. Ve Cılız Drago'lu etkinlikle almıştım. Parça çağır etkinliğiyle ama beklentilerimin çok altında bir kahraman çıktı. Yani e, aldım, bayağı uğraştım. Bu kahramanla da Klan Boss takıma da dahil ettim ama beklentilerimin altında bir kahraman oldu. Kötü bir kahraman mı? Kesinlikle kötü bir kahraman değil. Çok güzel bir kahraman ama benim elimde birden çok güzel kahraman olduğu için bu kahramana kullanmaya pek açıkçası sıra gelmiyor. Hatta bu kahramanı grup savaşlarında bile kullanmıyorum çünkü e, büyük olduğu için ve çok güzel organ kabilelerindeki kahramanlar olduğu için organ kabilelerinin e, yıldızlarının hepsini almıştım arkadaşlar. Ama yine de kasayım dedim ve kastım, hatta kitapladım bile bu kahramanı. Ama şu an için duruyor ama ilerleyen zamanlarda işime yarayacaktır ve bu kahramanla açıkçası ölümsüz takım bile yapılabilir yani. Kötü bir kahraman değil ee, ama şu an için duruyor biraz. Kastım, hali hazırda bekletiyorum. Lissandra çok güzel bir kahraman. Yani dönüş metre düşürmekte en kral kahraman diyebilirim. Oyun içerisinde bir tek Lissandra'nız var ise dönüş metre düşürmekte yeterli olursunuz arkadaşlar. Çok şahane bir kahraman. Bir tek dönüş metre düşürmekte değil, arenada da çok kullanışlı kahraman. Hem rakibin e, dönüş metresini düşürürken takımına da hız veren bir kahraman. Çok şahane bir kahraman. Evet, epik kahramanım Kafatası Tacı, ilk çıkan epik kahramanlarımdan bir tanesi ve kastım arkadaşlar. İlk çıktığında çok şaşırmıştım. Nasıl olacak, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz derken bir baktım ki kahraman gerçekten de o zaman arenada çok popülerdi. Şimdi biraz popülerliği düştü arenada ama yine hala kullanıyorum ben arenada. Çok güzel bir kahraman. Çok güzel de hasarlar veriyor. Birinci becerisinde iki kez vurma özelliği, ikinci becerisinde vermiş olduğu yüksek hasar, pasifinde öldürülemezlik gibi birçok özelliği var. Kesinlikle kasılmaya değecek bir kahraman. Son savunma çavuşu, kanalımda rehber videosu yok ama yakın zamanda rehber videosunu, videosunu hazırlayacağım. Bu kahramandan da bayağı faydalar aldım. Ee, ama yani diğer epik kahramanlara göre, popüler epik kahramanlarına göre, örnek veriyorum kır saçlı konta göre bir tık daha düşük seviyede ama kesinlikle çöpe atılacak bir kahraman değil. Kullanışlı bir kahraman. Tabi tek tek şimdi gitmeyelim arkadaşlar. Yani bayağı kahramanım var çıkarttım. Şöyle bakalım da. Kafatası tacı, şey, çelik, e, kafa parçalayan çıktığında çok mutlu olmuştum. Çok güzel bir kahraman. Onunla birlikte e, mezar nöbetçisi gelmişti ve bunların sayesinde ultra kabusa vurmaya başlamıştım. Ve kusurlu canavar bayağı önce çıkmıştı ama kasmakta biraz gecikmiştim. İhtiyaç duymamıştım çünkü örümceğin yirminci bölümünü yapıyordum zaten. Ama yine de şu ara kastım. Örümcek de şimdi kullanmasam da e, sefer mevkilerinde falan kullandım. Grup savaşlarında falan aktif olarak kullanıyorum arkadaşlar. Kır saçlı kont çok işime yaradı. Yani kır saçlı kont ölümsüz takımımda yeşil boss'a karşı kullandığım bir kahraman, kanalımda da rehber videosu var. Jarek çok güzeldi ama işte mezar nöbetçisi geldikten sonra Jarek'in pabucu dama atıldı arkadaşlar. Şu an sadece grup savaşlarında kullanıyorum. Arayıcıyı bekletiyorum.
Kastım çok güzel bir kahraman. Arayıcıyı niçin bekletiyorum? Şu an arayıcı var, acı sorumlusu var. İki tane insan yiyen bekliyorum. İnsan yiyen hatta bir tane de gelse işimi görür belki ama e, insan yiyenim olmadığı için arayıcıyı şu an için bekletiyorum. Arayıcı bireysel olarak da kullanılacak çok güzel bir epik kahraman. Gorgorap da hala kullandığım bir kahraman. E, Kraliyet muhafızım var. İşte Finen var. Bunların hepsi güzel epik kahramanlar. Ve siperim var arkadaşlar. Siperi es geçmem çünkü e, birçok arkadaşımız bu konu hakkında benimle alay ediyor aslında ama arkadaşlar şimdi siper bizim gibi çok e, işte alternatifi olmayan, dezavantajı arttıran kahramanlığı olmayan veyahut işte Clan Boss'ta sıkıntıları çeken arkadaşların kullanabileceği çok ideal bir nadir kahraman. Ama işte bunu bazı arkadaşlarımıza özellikle üst seviyedeki işte elinde veziri olan, Septimus'u olan veyahut sipere hiç ihtiyacı olmayan, mahzeninde çürüten arkadaşların anlatamıyorum ama biz de o seviyeye geldiğimizde tabii mahzene koyacağız. Ama şu an için benim gerçekten de işime yarıyor. Ee, özellikle yüzüncü katta bu kahramanı kullandım. Ee, isabetini bayağı yükselttim. Göğsünü falan full isabet taktım. Çok güçlü hale getirdim isabetini. Ve yüzüncü katta, yüz yirminci kattaki buz örümceğini Kıyamet Kulesi'nde H P yanıyla bu kahraman sayesinde geçtim. Yani o şekilde de akçesi var. Kasılmaya bekleyen, yani yarım kastığım efsanevi kahramanlar var. Bunlar da şu an kasıyorum hala. Ve ustalığını falan açmaya çalışıyorum. Ee, ve onun dışında da burada farklı bir şey yok. Evet, mahzenimde de beş tane efsanevi kahraman bekliyor. Bunları kasar mıyım? Tabii ki kasarım zamanla. İlerleyen zamanlarda bunların hepsini tek tek kasacağım. Yani sırf videosunu hazırlayabilmek için kasacağım yani arkadaşlar. İhtiyacımın olduğundan değil. Bu kahramanlar belki şu an için e, grup savaşlarında gerçekten işimi görebilir ama şu an için zindanlarda, Clan Boss'ta falan bu kahramanlara ihtiyacım yok. Ama yine kasacağım bunların videolarını hazırlamak için. Epik kahramanlarım da var. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde epiklerim var ve ben mahzeni devamlı olarak etkinliklerde falan boşaltıp e, tekrar dolduran bir arkadaşım. E, şu an şöyle üçlülerden var ama bunları zamanla birere düşürüp e, tüm mahzeni dolduracağım ve yerlerini açıp fullleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Cevher çekilişimizi yaparken de birazcık da böyle hesabımı sizlere göstermek istedim. Umarım güzel bir video olmuştur. En azından e, hesabımda nelerin var olduğunu şu an farkına varmışsınızdır. Güzel hesabım yani, kötü değil ama daha güzel olabilir tabii ki. Buna da birazcık kahraman ve birazcık kalıntıya ihtiyacım var benim de. Daha başaramadığım, daha yapmak istediğim bir dünya işler var. Onların videosunu sizlere paylaşacağım tabii ki yaptıkça, zamanımız oldukça. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada hepinize bol şanslar diliyorum. İnşallah cevher çekilişlerinden kazanırsınız. Kazanamazsanız hiç üzülmeyin çünkü bir dahaki aya yine cevher çekilişimiz olacak. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.